Hayırlı sabahlar. Bugün o karikatürü konuşacağız. O karikatür derken neyi kastettiğimizi olayı takip edenler çok iyi biliyorlar. Hafta sonu epeyce bir gündem oluşturan sekiz Haziran iki bin on iki tarihli karikatür, İbrahim Özdabak'ın gazetemizde çıkan karikatürü. Yani sekiz Haziran iki bin on iki tarihinin altını çiziyorum, tekrar hatırlatıyorum. Yeni bir karikatür değil. Bazı ahlaksız provokatörlerin iddia ettiği ve tam da yirmi yedi Mayıs'ın yıl dönümünde ısıtarak tekrar gündeme taşıdıkları gibi yeni bir karikatür değil. sekiz yıllık bir karikatür. Şimdi karikatürün hikayesi şu. O günlerde MİT müsteşarı ifadeye çağrılmış idi. Ve o zaman başbakan olan Sayın Erdoğan onu değil beni alın ifadesini kullanmıştı. Bunlar arşivlerde mevcut. Bunun üzerine bir okuyucu, zaten İbrahim Bey'in böyle bir tarzı var. Zaman zaman okuyuculardan gelen fikirleri çizgiye döker ve o fikri gönderenin ismini de yazar. Yani bu bana ilhamı veren kişi bu diye ortaklaşa bir ürün olarak yayınlar. Bu da öyle bir şeydi. Ve işin enteresan taraflarından biri, o söz konusu karikatürün fikrini veren kişi şu anda şahıs çok farklı yerlerde. Yani onu da ifade etmiş olalım. Şimdi bu karikatürün espri kalitesi vesairesi filan tartışılabilir. Ama e, olay şu, o günün konjonktüründe, o günün gündeminde Başbakanın bir ifadesi üzerine bir ironi yapılıyor. Yani deniyor ki işte Başbakan dediğine göre bunu, onu değil beni alın MİT Müsteşarı yerine. Bunun üzerine böyle bir çizim yapılmış ve sesleniyorlar. İşte çizime göre askerlerin yanında gözaltına alınırken, ifade vermeye giderken dediğim gibi bir ironi. İşte Ayasofya'yı aç da git. Ayasofya demişken tabii bunu bir parantez açalım. A K P iktidarının on sekizinci yılında Ayasofya'nın kapıları hala kapalı. Ve Fetih Suresi okundu yirmi dokuz Mayıs'ta. Ama Ayasofya'da zaten yedi yirmi dört Kur'an okunuyor. Fetih Suresi de bunun içine dahil. Hatimler okunuyor devamlı. Ve bu gelenek Yavuz Sultan Selim'in mukaddes emanetleri getirdiği tarihten bu tarafa devam eden bir gelenek. Ne zaman kesintiye uğramış? Ayasofya cami olmaktan çıkarılıp müzeye çevrildiği zaman. Rahmetli Demirel'in başında olduğu bin dokuz yüz seksendeki Adalet Partisi iktidarı döneminde o kesinti sona ermiş. Hem Ayasofya'nın bir kısmında namaz kılınmaya başlanmış tekrar, hem de tekrar yedi yirmi dört Mukaddes Emanetler Dairesi'nde Kur'an tilavetine devam edilmiş.
Bunu da ifade ettikten sonra bir de bir sesleniş daha var yine o çizimde. Balyozculara da selam söyle. O tarihte balyoz davasından yargılanan insanlar içeride. Burada şunu da ifade etmek lazım. Maalesef hem Ergenekon hem balyoz davalarının boş çıkmasının, fiyaskoyla sonuçlanmasının en önemli sebeplerinden biri yaşın yanında kurunun da veya kurunun yanında yaşın da yakıldığı yanlışların e, o davalarda da gerçekleşmiş olması. Ama bu yanlış neticede esas maksat olan darbecilerle hesaplaşmayı boşluğa düşürdü. Ve e, darbeci zihniyete sahip olanlar da dışarı çıktılar. Ve gelinen noktada şu anki iktidar onlarla ittifak halinde yoluna devam ediyor. Bu da işin ayrı bir acı tarafı. Devam ediyoruz. Şimdi o çizim dediğimiz gibi bir ironi. sekiz yıl önce çizilmiş. Zaman zaman soruşturmalara konu olmuş ve ifadeler verilmiş, takipsizlik kararları verilmiş. Şimdi bu konu tekrar gündeme geldiğinde bu takipsizlik kararları hatırlatılınca birileri diyorlar ki işte onlar da işte filan işte savcılardan olmasın. Yargıyı bu hale düşürdünüz. Yani bundan nasıl çıkılacağı hala belli değil. Yani her savcıya hoşunuza gitmeyen karar veren her savcıya, her hakime bir kulp takarsanız bu insanlar nasıl çalışacak? Nerede yargı bağımsızlığı? Ve biz prensip olarak Yeni Asya, yarım asırlık tarihi olan bir gazete, bugüne kadar bütün darbelere karşı çıktık. Ve bütün darbelere on iki Mart, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat ve son olarak on beş Temmuz, yirmi Temmuz. Bunların tümünde aynı ilke ve prensip temeline dayanarak ve bedelini de ödeyerek bir tavır ortaya koymuştur Yeni Asya. Onun için Yeni Asya'ya darbeci yakıştırması yapmak kimsenin harcı değildir, kimsenin hakkı değildir, kimsenin haddi değildir. Şahs-ı manevi, bu şahs-ı manevi Yeni Asya'ya darbeci diyenin alnını karışlar. Bunu açık, gayet açık net söylüyorum. Ve biz prensip olarak seçimle gelenin seçimle gitmesinden yanayız her zaman. Onun için o yakıştırmaların tamamı iftiradır. Sahiplerine aynen iade ediyoruz. Yeni Asya'ya asla bulaşmayacak iddialardır bunlar, iftiralardır.
Ama seçimle gelen seçimle gider. Bugünün tablosuna baktığımız zaman, uygulamasına baktığı zaman seçimle gelenin zindanlara tıkıldığı örneklerle sabit. Kayyım uygulamalarıyla sabit. Bu da ayrı bir talihsizlik. Yaşadığımız dönemin, yaşadığımız sürecin bir başka talihsizliği. Ve şunu da ilave edelim. Seçimle gelmek hiç kimseye, konumu ne olursa olsun, hukukun dışına çıkma hak ve yetkisi vermez. Yani bu da altı çizilerek ifade edilmesi gereken önemli prensiplerden birisidir. Ve biz yine bir hatırlatma yapayım. iki bin sekizde A K P'ye kapatma davası açıldığı zaman buna da karşı çıktık. Partileri kapatacaksa halk kapatır. Kendi iradesiyle kapatır, sandıkta kapatır. Ve o kapatma davasında A K P adına sunulan savunmada bizim yayınlamış olduğumuz İslam Demokrasi Laiklik kitabı, rahmetli Demirel'le yaptığımız röportajları topladığımız A K P savunma dosyasında bunu da en önemli dayanaklarından biri olarak mahkemeye sundu. Ve buradaki Demirel'in laiklikle ilgili olarak, irtica ile ilgili olarak, işte İmam Hatiplerle ilgili olarak, A K P'nin suçlandığı konularla ilgili olarak ifade etmiş olduğu fikirlere referans göstererek kendisi savundu. Dolayısıyla A K P'nin o savunmalarında katkısı olan, bu yayınımızla katkısı olan bir gazeteyiz aynı zamanda. Ve bu kitap daha sonra rahmetli Demirel e, vefat ettikten sonra yeni baskısı da bu şekilde çıktı. Bu yayınlarımız arasında mevcut, merak edenler okuyabilir. Şimdi bunlar varken <clears throat> biz demokrasiye, darbelerle mücadeleye en ciddi ve en kararlı katkıyı vermiş bir ekolüz. Peki bunun karşılığını nasıl görüyoruz şu dönemde gazete olarak? İşte böyle algı operasyonlarıyla, kara propagandalarla, iftiralarla görüyoruz. Basın kartlarımızın gasp edilmesiyle görüyoruz. Gri pasaport hakkımızın gasp edilmesiyle görüyoruz. Resmi ilan hakkımızın gasp edilmesiyle görüyoruz. Karşılığı bu. Ve devam edelim. Şimdi bu sekiz sene önceki karikatürü tam da yirmi yedi Mayıs yıl dönümünde servis eden kim? A K P'nin medyadan sorumlu ismi, eski milletvekili Şamil Tayyar. Ve bu kişi daha evvel Ergenekon balyoz davalarında güya o mücadeleyi veren isimlerden biriydi.
Şimdi onlarla kol kola yürüyor. Ve bu karikatürün eski olduğunu sonradan fark etmiş olmalı ki attığı bir başka tweette işte eskiymiş falan ama o hukukçularımız yine de bakıyorlar falan gibi durumu kurtarmaya çalıştı. Ve yine işin bir enteresan tarafı, bakanlık görevleri yapmış olan A K P sözcüsü Mahir Ünal da ona destek verdi. Bunlar kendileri adına utan, utanılacak şeylerdir. Bu konumdaki insanlar, ülkeyi yönetme konumunda olan insanlar dolduruşa gelme hakkına sahip değildirler. Ve insanları dolduruşa getirme hakkına da sahip değildirler. O konumlar sorumluluk gerektirir. Ve bu sorumluluğun maalesef bu olayda ayaklar altına alındığını görüyoruz. Ve biz bunlarla hukuk önünde bütün sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Hesaplaşacağız. Yargı zaten bizim kontrolümüzde bir şey çıkmaz diyorlarsa mahkeme kadıya mülk değildir. Bugünün yarını var. Ne oldum demeyin, ne olacağım deyin. Bugünkü konumlarınız sizi yanıltmasın, yanlışa sürüklemesin. Bunu defalarca söyledik, yine tekrarlıyoruz. Ve son olarak şunu da bağlayalım. Özdabak'ın o çiziminden dolayı Sayın Erdoğan gözaltına alınmış falan değil. sekiz yıldır. Tam tersine Cumhurbaşkanı oldu. Ama özellikle son dönemde on beş yirmi Temmuz sürecinde darbecilikle, teröristlikle itham edilen ama darbeyle de terörle de hiçbir ilgisi olmayan on binlerce insan kelepçeli vaziyette itibarsızlaştırılarak zindanlara tıkıldı ve hala içerideler. Bunların büyük bir kısmı. Bunların içerisinde tesettürlü hanımlar var, anneler var, bebekler var, hastalar var, yaşlılar var ve dediğim gibi terörle, darbeyle hiçbir ilgisi olmayan birçok insan var. Bu da bu dönemin bir başka utancıdır. Bütün mücadelemiz bu utancın artık sona ermesidir. Bunun içindir. Bir karikatür vesilesiyle bunları ifade etmiş olduk. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.